Evet, Haunted House diye bir oyunmuş. Şu gözler mi benim? İki tane göz böyle duruyor. Sola giderse sola bakıyor. Sağa giderse sağa bakıyor. Ne bu ibibik bibibik bir oyunmuş la bu. Göz halinde nereye gidiyoruz abicim göz halinde? Oo, tuşa basınca böyle nur topu gibi oluyorsun bak. Ne oldu şimdi? Vah, sinek. Örümcek mi geldi? Gözlerim böyle fıldır fıldır oluyor. Ölmüşüm herhalde yani. Gel öyle. Aman tanrım. Sinek beni ısırdı. Ya örümcek sinek, sinek örümcek adam sinek. Oo, harita şey nedir harita diyorum. Harikalar diyarı. Harikulade. Hayalet geldi. Yeşil oldu. Ya öyle böyle geliyor cız ediyor bizi ısırklıyor ya. Yani az daha uğraşsalar enteresan bir şey yapacaklarmış ha. Hayalet mayalet örümceği çizmeyi başarmışlar. Ya ben seni terbiyesiz. Güzel fıldı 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 fıldı. Bunun kartuşu benim elime geçmemiş. İlk defa oynuyorum. Atari 2600'ümde. İyi ki de geçmemiş ya gel. O çok kısa süreliymiş maga. Dünyamız kaydı ya. Abi maga. Ya bu renkler değişince ne oluyor? Hah. Geziyorsun ve durduk yere hayalet falan geliyor. Örümcek ya da hayalet. Oha o ne oğlum? Yağmur of. Ne uyduruk osuruktan teyyareymiş ya. Bunu çöpmüş bu oyun boşuna denedik. Püh.